Ve büyük finalde ilk düdük geliyor. Şükrü ters kanatta Ergün var. Ergün. O da ters kanat oynadı Berat'la. Berat geliyor T G S. Berat'ın pası. Müdahale son anda. Yeniden bıraktı o bölgeye. Şükrü'nün pasında Ergin. Ergin arka direk iyi bir top içeri doğru gol pozisyonu, kafa ve gol. altmış oldu bu müthiş pasla. Yasin şimdi Serhat'ta kaldı. Murat vurdu, yine Serhat'ta kaldı. Bıraktı Mustafa'ya. Mustafa vurdu, Hayrullah ve gol. Ergün geliyor. Ergün. Ergin düşüncesi. Ergin tekte arka direk gol pozisyonu. İsabet yok, şutta Ergün vuruyor. Belki de gol aldı. Şükrü. Şükrü soluna aldı topu. Şükrü bir çalım Eren'e. Oynadı Berat'la. Berat baktı kaleye. Berat vurdu ve gol! Berat da oynadı. Berat bıraktı Ergin'e. Ergin. Yasin pası geçmedi Ergin. Şimdi Ergin'e gol pozisyonu, Ergin bıraktı Ali'ye. Ali vurdu, yokun dire. İzin vermedi Şükrü bu topun içeri geçmesine. Murat açtı ortayı. Şut son anda ceza sahasında. İlk yarının son bölümlerindeyiz. Bakalım ikinci yarıda. Vedat arka direğe doğru Serhat vuramadı. Bir kafa ve gol! Bank'ın Eren kullanacak. Ceza sahası kalabalık. Murat oynadı. Murat kontrolünü yaptı. Murat sert şut, Hayrullah dönen top Onur tamamlayamadı. Sezer kullanacak. Ümit yine ceza yayına Berat uzaklaştırdı. Sinan bir kez daha uzun top bekliyor bizi. Sinan Şükrü de hızlı atak şansı T G S için. Bıraktı Selçuk. Az adamla yakalandı Vakıfbank. Selçuk vurdu Sinan. Dönen top Murat. Bir şut daha Şükrü'den Sinan. Ve ikinci yarı Vedat'ta kaldı. T G S geliyor Vedat. Hatalı pas Vedat'tan. Mustafa vuracak. Mustafa Hayrullah. İki güzel hareket. Harika bir şut Mustafa. Köşe vuruşu bir kez daha köşe vuruşu Vakıfbank adına. Bakalım aynı taktik devam edecek. Dışarıya geldi. Bir pas daha çok iyi. Eren vuracak. Ceza sahasında ve gol. Bir kez daha dengeye kalıyor. Gerçekten heyecan daima dorukta. Berat vuracak. Berat vurdu. Son anda Mustafa yine ceza sahasına doğru bir kafa gol. Mustafa yine ceza sahasına doğru bir kafa gol. Yine ceza sahasına Ali bıraktı kafayla, karambol dışarıya çıkıyor.
Şükrü uzaklaştırdı topu. Ümit. Ümit'te kaldı. Ali arkasında. Ali kazandı. Gole geliyor Ali dışarıya. Ali Ufuk hemen kullandı. Ergün solunda top. Ergün vurdu savunma. Dönen top Ergün gole geliyor. Ergün bitiremedi. Yerde kaldı. Penaltı beklentileri. Allah. Hayrullah hemen oynadı Ali. Göz kontrolü Ali çevirdi Ergin'e. Ergin Rovaceto Sinan. Baskıyı üzerlerinden atması gerekiyor. T G S oyuncularının Vakıfbank savunmayı sürdürdüğü müddetçe kupaya çok yakın, orta içeri kafa ve gol! Dışı T G S için en arkaya doğru dışarıya Caner. Bıraktı topu Onur. Onur'un pası Ali mi Sezer mi? Sezer girdi araya, Eren'de kaldı. Eren çekti sahne, Eren bir çalım. Eren vurdu direkt. Devam edecek mi bu? İşaret geldi. Ali'ye Ali! İşaret gelecek, geldi işaret. Mustafa geliyor. Mustafa, Mustafa!
Çıkaramadı Mustafa.
Mustafa, İşaret geldi. Ali geliyor. Ali çok sert. Sinan kalesine dikkatli. Ergün geliyor. Ergün Yılmaz. Bakalım penaltı gole çevirecek mi? Serhat geliyor. Serhat kaçırdı. Onur. Onur geliyor. Onur. Penaltı mücadelelerine Murat geliyor. Murat vurdu. Harika. Vedat işaret geldi. Vedat vurdu topu ağlarda. Ümit topun arkasında. İşaret geldi. Ümit vurdu. Hayrullah. Ergin geliyor. Ergin. Ergin.